Evet sevgili izleyiciler, bir soru bir konuk Mali Muhabbet ile tam tüm hızıyla devam ediyor. Değil mi Alper Bey?
Evet, tekrar birlikteyiz.
Evet, bugünkü konumuz nedir Alper Bey?
Yabancı menşeli şirket kuruluşu.
Evet, bununla ilgili bolca soru alıyoruz. Bu sebeple bununla ilgili küçük bir video hazırlayalım dedik. Alper Bey'e benim sorularım olacak. O da hızlıca cevap verecek.
Evet.
O zaman let's go, başlayalım.
Başlayalım.
Çayımızdan da birer yudum alalım. Bu yabancı menşeli şirket nasıl kuruluyor Alper Bey? Tek ortakla kurulabiliyor mu mesela? Bu çok sorulan bir soru.
Evet.
Ee, kuruluş şekli evet nedir?
Yabancı menşeli şirket kuruluşunun aslında Türkiye Türk ortaklı şirket kuruluşundan hiçbir farkı yok. Yalnızca prosedürsel olarak bazı farklılıklarımız var. Yoksa genel Türk Ticaret Kanunu açısından yabancı menşeli şirketi Türk bir kişiye kurar gibi kurabiliyorsunuz. Tek ortaklı kurabiliyorsunuz. Anonim şirket kurabiliyorsunuz. Limited kurabiliyorsunuz. Müdür olarak atayabiliyorsunuz. Müdür olarak atarken yanına bir Türk ortak müdür atamak gibi bir yükümlülüğünüz yok. Rahatlıkla Türk ortak gibi kurabiliyorsunuz.
Komple yabancı ortaklı ve yabancı müdürlü olabiliyor mu?
Tek bir yabancı ortak.
Türk müdüre ihtiyaç var mı?
Tabii olabiliyor.
Yok.
Yabancı bir müdür buluyor, bulabiliyorsunuz. Yabancı bir ortak, yabancı aynı şekilde müdür olabiliyor.
Komple yabancı oluyor.
Oluyor.
Türk olması gerekmiyor. Türk ortağı gerek yok.
Yok.
Ee, peki tüzel kişi ortaklığı olabiliyor mu?
Tüzel kişiler de Türkiye'de olabiliyor. Tabii tüzel kişinin prosedürü şu an yabancı gerçek kişiye göre biraz daha fazla. O yüzden tüzel kişiye ortaklı firma uğraştırıyor. İstersen şöyle hem gerçek kişiyle hem de tüzel kişiye nasıl kuracağımızı prosedür olarak anlatalım.
Olur.
Oradan gidelim.
Olur.
Şimdi gerçek kişiyle başlayalım. E, Limited'de, anonim şirkette bu gerçek kişi de aynı. Bir farklılık yok. Limited'de anonim de kurabiliyorsunuz.
Şimdi biz kimlik veriyorduk mesela gerçek kişi kuruluşunda.
Evet. Kimlik vermiyoruz şu an.
Ne vereceğiz?
Önce e, yabancı menşeli kişinin e, pasaportunun Türkçe tercümesini yaptırıyoruz noterden.
Tercümesi.
İlk ev, başlangıç evrağımız bu. Bu tercüme ile beraber e, vergi dairesine kayıt yapabiliyoruz. Şu an bu kayıt da çok kolaylaştı. İnteraktif vergi dairesinin üzerinde yabancı vergi numarası alma diye bir kısım var. Oraya giriyorsunuz.
Hı hı.
Yabancı kişinin bilgilerinin hepsini giriyorsunuz. Pasaportta olmayan bazı bilgilere de ihtiyacınız oluyor. Bunlar anne adı gibi, ikamet adresi gibi.
Hı hı.
Bunları giriyorsunuz. Bundan sonra size hemen sistem bir vergi numarası veriyor. Bu vergi numarasıyla işlem yapabiliyorsunuz.
Üretiyor.
Burada hassas konu yabancının ikamet adresi. Eğer vergi kaydı yaparken yabancının ikamet adresini Türkiye yazarsanız Mersis şirket kuruluş aşamasında sizden ya çalışma izni arıyor ya da ikamet belgesi arıyor. Yani Türkiye'de ikamet ettiğine göre çalışma oturma izni arıyor.
Hmm. Türkiye yazmazsak, ikameti yabancı ülkedeyse.
Eğer yabancı yazarsak Mersis bunları aramıyor. İki halükarda da çok rahatlıkla şirket kurabiliyoruz. O yüzden
Peki gerçek kişi kuruluşlarda bizim mesela Türkiye'de de gerçek kişi kuruluşu yaparken bu e, Mersis'e e, yani dahil etmek zorunda değiliz açıkçası.
Evet. Evet.
Ticaret odasına kayıt.
Hayır değiliz.
Burada burada mecbur muyuz gerçek kişi kuruluşu yaparken yabancı olduğu için Mersis'e
Gerçek kişi tabii bir Mersis kaydı zaten bir sonraki aşamamız o. Vergi numaramızı alıyoruz. Sonra zorunlu olarak vergi numaramızı alıyoruz.
zorunlu yani.
Sonra pasaport kaydımız.
Hı hı hı. hı.
Ee, bu ve bu pasaport noterden çıkmış tercümesi. Bununla beraber yeminli, yeminli noter tercümesi.
Yeminli tercüme mi o?
Noter onaylı olması gerekiyor.
Tamam. Evet.
Onunla beraber vergi numaramızla mersis et ito nokta org nokta tr'ye mail atıyoruz. Diyoruz ki pasaport kaydı ekli ve vergi numarası ekli şu kişinin sistem kaydının yapılmasını arz ederiz diyoruz. Onlar size bir ikamet adresi soruyor gene. Siz ikamet adresini de veriyorsunuz ve sizin sistem kaydınızı yapıyorlar.
Evet.
Ondan sonra siz Mersis'e girip şirket kuruluş aşamasında e, pasaport numarasını girdiğiniz zaman bu kişiyi zaten ortak olarak direkt ekleyebiliyorsunuz.
İkamet adresini kendimiz kafamızdan mı yazıyoruz? Herhangi bir evrak falan istiyorlar mı bununla ilgili?
Yok. Ev ikametle ilgili evrak istemiyorlar yurt dışı. Tek farkı yurt içi yazarsanız oturma izni veya çalışma izni de vermeniz gerekiyor.
Hı. Hı, okey.
O da istiyorlar. Tek farkı o.
Sonra tescil mi ediliyor bu?
Sonra e, Mersis kaydımızı yapıyoruz. Normal Türk ortağı şirket kuruluş yapar gibi ana sözleşme bilgilerimizi yüklüyoruz. Yabancı ortak olarak da ve müdür olarak atayabiliyoruz. Tek ortak tek müdür atayabiliyoruz.
Hı hı.
Sonra tescil aşamamız başlıyor. Tescil aşamamızda da tek hassas bir noktamız var. O da eğer yabancı menşeli kişi Türkçe konuşamıyorsa imza aşamasında ticaret sicilde mutlaka bir tercümanı bulunması gerekiyor.
Tercüman.
İstanbul'da yaptığımız işlemlerde Perpa'da özellikle çok kolay. Hemen karşıda tercümeler var. Gidiyorsunuz.
Hı hı.
Bir kişiyi çağırıyorsunuz. Hemen geliyorlar. Ondan sonra ticaret odasında evrakları da var onların. Hemen tercüme işini yapıyorlar.
He, hazır.
İngilizce, Arapça çok rahatlıkla bulunuyor. Diğer dillerde de o çevreye sordunuz mu bir iki saat içinde hallediliyor. Ama e, randevu aşamasında gitmeden önce tercüme işini bir ayarlarsanız, görüşürseniz çok daha sağlıklı oluyor. En azından beklenmemiş oluyor orada.
Şimdi bu gerçek kişiyle ilgiliydi, öyle mi?
Gerçek kişi, evet.
Tamam. Daha sonra vergi dairesi açılışı otomatik mi yapılıyor?
Vergi dairesi zaten otomatik gidiyor.
Sistemden görüyor.
Sistem gidiyor ve normal yoklamaya geliyorlar.
Sonra yoklamaya geliyorlar normal. Süreç işliyor, vergi levhası çıkıyor vesaire vesaire.
Aynen öyle.
Bir de tüzel kişi var.
Tüzel kişi biraz daha e, zorlu bir yoldan geçiyor. Niye? Çünkü tüzel kişiliklerle ilgili gerçek kişi gibi pasaport sureti yeterli olmuyor. Burada bize e, tüzel kişinin bulunduğu ülkedeki vergi kaydının, bizde vergi levhası diye geçiyor ama onlarda vergi levhası olmuyor.
Evet, vergi kaydı.
Vergi kaydının apostilli bir örneği bir. İki, e, bulunduğu, dur bir en son anlatayım.
Apostil nedir? Dur.
Önce neler gerektiğini anlatayım.
Tamam. Hadi.
Bir, en baştan başlıyorum.
Hadi bakalım.
Bir, e, bulunduğu ülkedeki vergi kaydını göster apostilli evrak.
Tamam.
İki, bulunduğu ülkedeki ticaret odası veya ticaret bakanlığından faaliyet belgesi, faaliyette olduğunu gösterir apostilli evrak iki tane.
Faaliyet. O da apostilli.
Üç, Bulunduğu ülkede kendi tüzel kişiliğin Türkiye'de kimin temsil edeceğinin ve şirket kurmasına izin veren bir gene apostilli yönetim kurulu kararı, ortaklar kurulu kararı ne varsa o ülkede.
Oradaki şirketten değil mi?
Tabii oradaki şirket diyecek ki ben Türkiye'de şu şu ünvanlı şirketi kurulmasını kabul ediyorum.
Türkiye'de
Hatta ben daha detaylı yazdırıyorum. Şu ünvanlı şirketin şu sermayeyle şu şekilde kurulmasını, şirket ortağının yönetim şirket ortaklarından veya şu kişinin o şirkette yönetim kurulu üyesi A Ş S, limitetse müdür olmasını, ortak olmasını, şirketi bizim adımıza temsil etmesini diye de bir karar yazıyorsunuz.
müdür olmasını yönetim kurulu.
Çünkü ticaret sicil onu da arıyor.
O kararı da
Tüzel kişi geldi kim temsil edecek? Onu da arıyor.
o kararı da tercüme ettiriyor musun?
O da apostilli oluyor.
O apostilli oluyor da.
Evet.
Tamam.
Apostilli oluyor. Bir sorun vardı. Apostil nedir?
Evet, şimdi hepsi apostilli oldu. Apostil nedir? Nasıl yapılıyor?
Apostil, apostil o ülkede hazırlanan evran ülkenin yetkili mercileriyle onaylanıp sonra da Türk konsolosluğuyla konsolosluğunca onaylanmış örneği demek oluyor.
Yani orada yaptırıyor.
Yani
Türk konsolosluğuna getiriyor. Onayla bunu, doğrudur diye diyor.
tabii ama tabii orada ülkede apostil olunca ayrı bir evrak ayarlanıyor.
Onaylıyor.
Önce o ülkenin yetkili merciği onaylıyor. Ondan sonra e, Türkiye konsolosluğunuza gittiğiniz zaman ülkeden ülkeye değişebiliyor. Bazı konsolosluklar ilgili ülkenin kendi belli yerlerinden de onay istiyor. Sonra bizim konsolosluğumuz onaylıyor ve bu evraklar Türkiye'ye geliyor.
Peki o ülkenin konsolosluğu yoksa orada?
Onda mutlaka ateşelik vardır. Bir şey vardır bizle ilgili. Ee, mesela bazı ülkelerde konsolosluk olmadığı zaman başka ülkenin, Kosova'da vardı bir dönem.
Ya bir yer gösteriyorlar yani.
Konsolosluğumuz yoktu. Arnavutluk Büyükelçiliğine gidiyorlardı. Oradan evrak alıyorlardı.
Tamam, bir yolu var.
Mutlaka bir yolu vardır. Ee, oradan onaylı evrak geliyor. O onaylı evrak gelmesiyle de bitmiyor.
Hı hı.
O onaylı evrakların Türkiye'de birer noterden suretini çıkartıyorsunuz. İlgili çıkan evraklarla beraber önce vergi dairesine interaktiften değil, elden gidiyorsunuz. Bir vergi numarası alıyorsunuz. Şirkete alıyorsunuz vergi numarasını tüzel kişiliğe.
Şimdi şimdi bu e, evrakların hepsini hazırladık.
Evet.
Bitti. Tercümeyi de yaptırdık noterden.
Evet.
Tüm evraklar elimizde.
Evet.
Ticaret odasına gitmiyoruz. Vergi dairesine mi gidiyoruz?
Önce vergi dairesi, vergi numarası olacak.
Potansiyel alacağız.
Potansiyel vergi numarasından sonra ticaret odasına gideceğiz.
Aldık potansiyeli, gittik bir dilekçe yazdık.
Evet.
Normal potansiyel istiyoruz vesaire.
Evet. Evet.
Evrakları ekledik arkasına.
Evet.
Sonra potansiyeli verdiler bize. Doğru ticaret odasına. Bu sefer orada normal kuruluş prosedürü devam edecek.
Ticaret odasına gidiyor. Aynen öyle.
Gidecek müdür imza verecek vesaire vesaire işlemler yapılacak. Harç ödenecek.
Evet.
Sonra ticaret odası vergi dairesine bildiriyor mu yine bizde olduğu gibi?
Ticaret odası vergi dairesine bildirmiyor.
Bildirmiyor.
Ondan sonra ticaret odasından bir şirket kuruluş işlemleri başlatıyoruz.
Tamam.
Bu şekilde ortak olarak orayı kaydediyoruz.
Tamam.
Ondan sonra normal normal şirket prosedürü kuruluşu devam ediyor.
Sicil tasdiknamesi çıkıyor.
Ee, onun dışında farklı bir şey yok. Normal sistem devam edebiliyor.
Tamam, sonra o iş bittikten sonra alıp evrakları vergi dairesine mi götüreceğiz?
Vergi dairesine götürmüyoruz. Zaten ticaret sicili otomatik gönderiyor vergi dairesine.
Otomatik, onu soruyordum az önce.
Yani o otomatik gidiyor.
Otom o, o da otomatik gidiyor yani.
Otomatik gidiyor. Orada bir problem yok. Kuruluş aşaması tamamlanmış oluyor. Ha, burada işimizi kolaylaştıracak bir yol var mı? Var.
Nedir?
Tüzel kişiliklerin şirket kuruluş aşamasında işlemleri çok çetrefilli olduğu için ben şöyle yapıyorum. Eğer bir e, yabancı tüzel kişiliği bir şirkete ortak yapmam gerekirse anonim şirket kuruyorum.
Hı.
Anonim şirket, ha hisse devirleri, onda bir program yapsak iyi olur aslında.
Evet, ortaklığı kolay oldu ya.
Anonim şirket ve limited şirket, hani hisse devirleri.
Onu yapalım. Hisse devirlerini yapalım gerçekten ya.
Hatırla, onu yapalım.
Hı.
Ee, evet.
Özellikle anonim şirkette. Hı hı.
Ee, hisse devri anonim şirkette kolay olduğu ve bir tane evrakla hisse devir sözleşmesi noter olmadan yapılabildiği için şirketi kurduktan sonra e, tüzel kişiliği hisseleri hisse devir yoluyla devrediyorum ve çok daha hızlıca bu prosedürü atlamış oluyoruz.
Notumu alayım ben.
Çünkü e, tüzel kişilikle ilgili bu evrak ayarlama prosedürü çok zorluyor bizi. Niye? Çünkü dünyada şu an yaklaşık yüz doksan ülke var.
Evet.
Her ülkenin prosedürü, her ülkenin ticaret odası, vergi sistemi birbirinden farklı, dilleri farklı.
Farklı.
Bazen bir kelimeye takılabiliyor. Bu süreci daha hızlı geçebilmek için hemen hızlıca şirketi kurup sonra da hisse devir aşamasında bu sorunlarla boğuşmak çok daha bizi hızlandırıyor. Bu da benim nacizane bir önerim.
E bununla ilgili zorlananlar olursa da bize ulaşabilirler, değil mi?
Meslektaşlarımıza yardımcı olmaktan gurur duyarız, zevk duyarız.
Tamam, bize
Her zaman yardımcı olabiliriz. Her türlü desteğimizi sağlarız.
iletişim bilgilerimiz videonun altında mevcut. Teşekkür ediyoruz yani çok faydalı bilgiler verdin bugün bize.
Kendi yaptığım. Ben teşekkür ederim.
Seni yorduk, çayını içemedin. Ben içtim bu arada çayımı.
İçerim içerim ya. Çay kolay.
Tamam, o zaman bitiriyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Ağzına sağlık. Bir soru bir konu devam edecek arkadaşlar. Programımızı beğendiyseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.